Evet, merhaba arkadaşlar. Son olarak cümle türlerinde yapısına göre cümleler kısmında kalmıştık. Arkadaşlar, en çok sorunun geldiği kısım yapısına göre kısmı. Yani cümle türleri ünitesinde en çok soru yapısına göreden geliyor. O yüzden burayı daha da dikkatli çalışın. Basit cümle var şimdi. Arkadaşlar, tek yargı bildiren cümlelerdir. Peki yargı dediği ne? Yani demişim bak, yargıyı açıklıyorum. Yüklemin dışında başka bir yüklem olmayacak. Fiilimsi olmayacak. Koşul bildiren bir yargı olmayacak. Yani şart eki falan olmayacak. İç cümle yani alıntı cümle falan olmayacak. Yani şunların hiçbiri olmayacak arkadaşlar. Sadece bir tane yüklem olacak. Yüklemin dışında başka bir yüklem olmayacak. Dikkat edin. Mesela bu pazar sahilde piknik yaptık. Evet. Sadece bir tane yüklem var. Fiilimsi yok. Şart eki yok. Alıntı cümle falan yok. O zaman bu nedir? Yapısına göre basit bir cümle. Bizim bundan başka daha önemli sorunlarımız var. Bak sadece bir tane yüklem var. Başka yüklem yok. Fiilimsi var mı? Yok. Şart eki falan yok. İçeride bir cümle var mı? Alıntı cümle yok. O zaman bu da yine nedir? Basit cümle. Anneler günü için güzel bir hediye aldım. Bak burada yine bir tane yüklem var. Fiilimsi yok. Şart eki yok. Alıntı cümle yok. Bunların hepsi basit cümledir. Ha şunu kafanıza takmış olabilirsiniz belki. Buradaki G'yi küçük yazmışım yanlışlıkla arkadaşlar. O yüzden sonra düzeltmek için parantez içerisinde G'yi büyük yazdım. Şöyle karalayıvereyim. Şöyle yazalım, daha belirleyici olur. Şunu şöyle karalayalım, kafanız karışmasın. Evet, basit cümle bu adı üzerinde. Basit yani. Geldik şimdi birleşik cümleye. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer. Arkadaşlar bizim 4 tane birleşik cümlemiz var. İlkini işleyelim şimdi. Girişik birleşik cümle. En çok buradan soru geliyor. Buraya yıldız atıyorum. Bakın en çok girişik bileşikten gelir arkadaşlar. Peki girişik bileşik nedir? En kolayı bu. En az bir tane fiilimsi bulunur. Ha, ne demekmiş bu yani? Bir cümlede fiilimsi görüyorsan o nedir yapısına göre? Girişik bileşik. Olay bitti. Bu kadar basit. Arkadaşlar sadece bir tane fiilimsi olması yeterli. Beni gördüğünü lütfen kimseye söyleme. Şimdi bakıyorum hemen buraya. Dık dik duk dük. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil eki. Değil mi? Sadece yumuşamış. Evet, dık eki var burada. Fiilimsi gördüm. O zaman bu nedir? Yapısına göre girişik birleşik bir cümledir. Peki buraya bir yan cümle, buraya temel cümle falan yazmışım. Bu nedir? Arkadaşlar hemen açıklayayım. Şimdi fiilimsinin olduğu öge, fiilimsinin olduğu öge yan cümleciktir.
Geriye kalan kısım, geriye kalanı temel cümledir. Arkadaşlar bak bu çok önemli. Bunun üzerinden soru gelebilir karşınıza. Dikkat edin. Mesela şimdi ögelerini ayıralım. Söyleme yüklem. Kim? Sen. Gizli özne. Neyi söyleme? Beni gördüğünü. Belirtili nesne. Neyi sorusunun cevabı. Neyi söyleme? Beni gördüğünü. Kime söyleme? Kimseye. Dolaylı tümleç. Nasıl söyleme? Lütfen. Evet. Arkadaşlar lütfen de zarf tümleci. Söyleme yüklem. Şimdi baktığımız zaman burada fiilimsinin olduğu öge hangisi? Belirtili nesne. O zaman ben bu belirtili nesneyi komple ne yaptım? Yan cümlecik diye aldım. Bak. Fiilimsinin olduğu ögeye ne diyorduk? Yan cümlecik. Fiilimsinin olduğu öge yani nesne ögesi burada yan cümlecik. Geriye kalan kısım temel cümle. Olay bu kadar basit. Sakın gidip de fiilimsinin olduğu kelimeye yan cümlecik demeyelim. Bak o hataya düşmeyin. Kelime değil, ögeyi alıyoruz. Acı çekmek insanı olgunlaştırır. Olgunlaştırır yüklem. Ne olgunlaştırır? Acı çekmek. Özne. Kimi olgunlaştırır? İnsanı. Belirtili nesne. Şimdi arkadaşlar bu cümlenin yapısına baktığımızda hemen bakıyoruz fiilimsi var mı? Var. Bak mak mek eki var. Ma, ış, mak. O zaman bu nedir? Fiilimsi olduğu için yapısına göre girişik bileşik bir cümledir. Peki fiilimsinin olduğu ögeye biz ne diyorduk? Yan cümlecik diyorduk. O zaman burada acı çekmek yani özne yan cümlecik. Geriye kalan kısım temel cümle. Olay bu. Evet, Ahmet aldığı notlardan şikayetçi. Şikayetçi yüklem. Kim şikayetçi? Ahmet özne. Neyden şikayetçi? Bakın neyden, kimden soruları dolaylı tümleçti. Unutmayın bakın bunlar. Evet, neyden şikayetçi? Aldığı notlardan. O zaman bu dolaylı tümleç. Evet. Şimdi burada bakıyorum hemen yapısına göre dık ekini gördüm. Anası mezar dikecekmiş sıfat fiil. O zaman bu nedir? Dolaylı tümleç ögesi yan cümlecik. Fiilimizin olduğu öge her zaman yan cümlecik. Geriye kalan kısım yani Ahmet şikayetçi. Burası temel cümle. <clears throat> Olay bu arkadaşlar. Şu Ahmet de ekli yani şu temel cümleye, tamam mı? Evet. Şimdi burada neyi gördük? Dedim ki size en çok girişik bileşikten gelir. Girişik bileşik neymiş? Fiilimsi olan cümlelerdir. Fiilimsinin olduğu öge yan cümlecik. Geriye kalan kısım temel cümle. Peki bu yan cümlenin ne faydası var size? Söyleyeyim hemen. Diyecek ki mesela bir soru gelecek. Bak bu soru kalıbı çok gelir. Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümlecik farklı bir görevde kullanılmıştır? Yan cümlecik farklı bir ögeyi belirtmiştir. Arkadaşlar yan cümlecik farklı bir görevdedir derse, yan cümlecik farklı bir ögeyi vurgulamıştır derse, farklı bir ögeyi belirtmiştir derse, Yan cümlecikle ilgili bir soru gördüğünüzde direkt bu fiilimsinin olduğu ögeleri tespit ediyorsunuz. Baktınız 4 tane şıkta fiilimsi mesela belirtili nesnede gelmiş. Bir tane şıkta öznede gelmiş. Cevap ne olacak hemen? Özne olacak. Olay bu kadar basit. Yani işin püf noktaları bu. Hani söylediğim kısımları aklınıza tutmak. Gerisi çok kolay. Geçtik. Şartlı bileşik cümle. Arkadaşlar şartlı bileşik cümlede de adı üzerinde şart eki olacak. Sase, koşul bildiren bir durum olacak. Peki bunda yan cümlecik neresi? Bunda da yan cümlecik, bak yazmışız buraya zaten. Koşul bildiren yan cümlecikten oluşur diyor. Yani yan cümlecik neresiymiş? Şart ekinin olduğu kısım. Geriye kalan kısım ise temel cümle. Arkadaşlar şimdi bakalım hemen. Göreceksin yüklem. Kim? Sen. Neyi göreceksin? Hatanı. Belirtili nesne. Burası da temel cümleye dahil bu arada. Evet. Nasıl göreceksin? Dikkatlice okusan. Bak nasıl sorusu. Zarf tümleci. Şimdi yapısına göre sorduysa bize bakıyoruz hemen fiilimsi var mı? Yok. Ha, baktım burada şart eki var arkadaşlar. Şart eki varsa neydi bu? Şartlı bileşik cümle. Şart ekinin olduğu öge, yani şurası zarf tümleci nedir? Yan cümlecik. Bak şart ekinin olduğu öge yan cümleciktir arkadaşlar. Geriye kalan kısım hatanı göreceksin. Temel cümle. İşlerini vaktinde yapsa o da rahatlayacaktı. Rahatlayacaktı yüklem. Kim rahatlayacaktı? O. Özne. Nasıl rahatlayacaktı? İşlerini vaktinde yapsa. Zarf tümleci. Evet. Bakıyoruz hemen fiilimsi var mı? Yok. Ha, burada sase var. Yine şartlı bileşik cümle. Fiilimsi olsaydı ne diyecektik? Girişik bileşik cümle diyecektik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın çok basit bir konu. Zevkli, eğlenceli bir konudur. Yani bu püf noktalarını unutmayacağız. Gerisi basit. Şimdi burada fiilimsin olduğu ögeye yine fiilim istiyorum. Şartın olduğu ögeye yani zarf tümleciden yan cümlecik dedik. Dikkat ettiyseniz SAS'nin olduğu kısımlar, ögeler hep zarf tümleci oluyor. Bak bu da bir püf noktadır. SAS yani şart ekleri her zaman nedir? Zarf tümlecidir arkadaşlar. Yani şart bildiren ifadeler her zaman zarf tümlecidir öge olarak. Bunu unutmayın. Size ekstra bir bilgi olsun. Bir de bir şey farkına varın. Bu cümleyi birleşik yapan özellik neydi arkadaşlar? Fiilimsiydi değil mi? Fiilimsi varsa girişik bileşik oluyordu. Bu cümleyi birleşik yapan özellik ne? Şart eki. Ve dikkat ettiyseniz her iki bölümde de o cümleyi birleşik yapan özellikler yan cümlecik oluyor. Mesela burada birleşik yapan özellik fiilimsiydi. O zaman fiilimsinin olduğu öge yan cümlecik. Burada birleşik yapan şart ekiydi. Şartın olduğu öge yan cümlecik. Olay bu kadar basit. Yani bu şeylerin de farkına varın arkadaşlar. Arka sayfaya bakalım hemen. Arka sayfada İç içe birleşik cümle var. İç içe birleşik cümle adı üzerine iç içe girmiş iki tane cümleden oluşur. Arkadaşlar şimdi yan cümlecik yani ne olacak? Tam bir cümle halinde olacak. Yani içerideki kısım iç cümle. Bak içerideki cümle, içerideki diyelim şu. İçerideki cümle yan cümleciktir arkadaşlar. Bakın içerideki cümleye yan cümlecik diyoruz. Yani yan cümle, yani cümle içinde cümle bulunur. Yan cümlecik genellikle alıntı cümlelerdir. Bak bu çok önemli. Genellikle hep alıntı cümleler göreceksiniz. Yani tırnak içinde falan ya da virgülle belirtilmiş olarak. Mesela çabuk yanıma gel dedi. Dedi yüklem kim? O. Gizli özne. Ne dedi? Çabuk yanıma gel. Belirtisiz nesne. Bakın. Dedi yüklem kim dedi? O. Gizli özne. Ne dedi? Çabuk yanıma gel dedi. Belirtisiz nesne. Şimdi burada dedi bir cümle, çabuk yanıma gel bir cümle. Yani cümlenin içinde cümle var arkadaşlar. Alıntı cümle var bakın zaten virgülle ayrılmış burada. Alıntı cümleye biz ne diyorduk? İç cümle, yani bu kısım yan cümlecik. Alıntının olduğu kısım içerideki cümleye yan cümlecik diyoruz. Geriye kalan kısım temel cümle. Öge olarak sorsaydı burada yan cümlecik hangi ögeyi gösteriyor bize? Belirtisiz nesneyi gösteriyor. Sait Faik bir insanı sevmekle başlar her şey diyor. Diyor yüklem. Kim diyor? Sait Faik özne. Ne diyor? Bir insanı sevmekle başlar her şey. Belirtisiz nesne. Bakın. Bir insanı sevmekle başlar her şey. Bu tırnak içinde bir alıntı bir cümle. Sait Faik'in cümlesi. O zaman buna iç cümle dedim. Yani bu içerideki cümleye biz ne diyoruz? Yan cümlecik. Geriye kalan kısım yani Sait Faik diyor kısmı da temel cümle oluyor arkadaşlar. Bakın hep ne oldu? Alıntı cümleler yani içerideki cümleler yan cümlecik oluyor. Geriye kalan kısım temel cümle oluyor. Dikkat ettiyseniz bu iç içe birleşik cümlelerde alıntı cümleler hep ne görevinde oluyor? Öge olarak belirtisiz nesne oluyor değil mi? Yani bunlar da hep yan cümlecik nesne olarak geldi. Şimdi şurada bir notumuz var. Çok tehlikeli kazık bir not. Yani çok nadiren soru gelir buradan. Yani %5'lik bir ihtimal diyebilirim. İnşallah sizi vurmaz arkadaşlar. Alıntı cümle olması şart değildir. Bak bu çok kazık bir nokta. Yani tamam genellikle böyle hep alıntılar veriyorlar. Alıntı cümle hepiniz anlarsınız zaten. Başkasının sözünü aktarıyorsun. Ama her zaman alıntı olacak diye bir şart yok. İşte öyle olursa kazık olur. Mesela sorunu çözdük sayılır. Şimdi sayılır yüklem. Ne sayılır? Sorunu çözdük özne.
Bakın arkadaşlar. Şimdi burada sayılır yüklem dedik. Ne sayılır sorunu çözdük özne. Burada bak dikkatli bakan birisi bunu görür. Ancak böyle dikkatsiz bakan birçok öğrencinin yapacağı hatayı söylüyorum. Sayılır yüklem. Ne sayılır? O gizli özne. Çözdük yüklem. Kim? Biz özne. Neyi çözdük? Sorunu belirtili nesne. Birçok kişi böyle ayıracak. Sakın ha. Bu hataya düşmeyin. Burada sadece bir tane yüklem var. O da sayılır. Sayılır yüklem. Ne sayılır? Sorunu çözdük sayılır. O yüzden bu içerideki cümledir. Sorunu çözdük kısmı. İç cümledir. Yani şu virgüle kadar olan kısım iç cümle. Yani burada iki tane yüklem yok. Bir tane yüklem var sadece. O da burası. Temel cümle de bu. Beni sordun sandım. Sandım yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Ne sandım? Beni sordun sandım. Belirtisiz nesne. Bak. Sandım yüklem ne sandım? Beni sordun sandım. İçerideki cümle ne oldu yine? Yan cümlecik. Bak şunların ikisi de kazık cümlelerdir. İkisi de alıntı değil ama ikisinde de iç cümle var. O yüzden çok kazık. Ama bu kadar zorlamazlar diye düşünüyorum sizi. Ama tabii ki alıntılar gelebilir yukarıdakiler. Onlar da basit. Alıntı cümlelerde biliyorsunuz virgül de kullanılabilir. Tırnak işareti kullanılabilir. Ona öğretmiştik size zaten. Geçtik şimdi ki'li birleşik cümleye. Arkadaşlar ki'li birleşik cümle adı üzerinde ki bağlacıyla bağlanmış cümleler olacak. Yan cümlecik ki bağlacı ile oluşturulduğu cümlelerdir. Arkadaşlar ki'den sonraki kısım yan cümleciktir. Bak. Ki'den sonrası yan cümleciktir. Görüyorum ki beni eskisi kadar sevmiyorsun. Ki'den sonraki kısım, yani şuraya bağlanan kısım, beni eskisi kadar sevmiyorsun kısmı yan cümlecik. Ki'den önceki kısım, görüyorum kısmı temel cümle. Anladım ki o günden sonra dostluğumuz bitmiş. Bak, ki'den sonra bağlanan kısım o günden sonra dostluğumuz bitmiş. Yan cümlecik. Ki'den önceki kısım anladığım kısmı temel cümle. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Birleşik cümle bu kadar. Bak 4 tane gördük. Girişik birleşiği gördük. Fiilimsi varsa girişik birleşik. Şart eki varsa şartlı birleşik. Alıntı cümle varsa iç içe birleşik. Ki bağlacı varsa ki'li birleşik arkadaşlar. Şimdi geldik sıralı cümleye. Arkadaşlar sıralı cümle adı üzerinde sıralanmış cümleler olacak. Yani en az iki cümleden oluşur. Cümle olması için de en temel ögemiz bizim neydi? Yüklemdi. Yani yüklem olmak zorunda. Yani en az iki tane yüklemden oluşur da diyebilirsiniz. Öğretmen yanımıza geldi, sorularımızı çözdü. Bak geldi yüklem. Kim? Öğretmen özne. Nereye geldi? Yanımıza. Dolaylı tümleç. Çözdü yüklem. Kim? Öğretmen. Neyi çözdü? Sorularımızı belirtili nesne. Bakın bir bu cümle var, bir de bu cümle var. İki tane sıralanmış cümle var.
Evet, sıralı cümle arasına virgül koyuyorduk. Arkadaşlar yani sıralı cümle olay bu kadar basit. Peki sıralı cümlenin de alt başlıkları var. Bağımlı sıralı var, bir de bağımsız sıralı var. Şimdi ona değinelim. Onlar da çok kolay. En az bir ögesi ortak olan cümlelerdir. Bak, en az bir ögesi ortak olan. Bağımlı sıralı cümle neymiş? En az bir ögesi ortak olacak. Bakın bunu nasıl kodlayacağız? Şimdi bağımlı diyor değil mi? Yani mesela iki tane cümle var. İki cümlede aynı ögeye bağımlı hale gelmiş. Ona muhtaç. O olmadan yapamıyorlar. Mesela burada gelen kim? Öğretmen. Çözen kim? Öğretmen. O zaman iki cümlede hangi ögeye bağımlı hale gelmiş? Öğretmene, yani özneye bağımlı iki cümlede. O zaman ikisi de özneye bağımlı durumdaysa, o olmadan yapamıyorlarsa bu cümle nasıl bir cümledir? Sıralı, bağımlı bir cümledir. Arkadaşlar, insanı gam, duvarı nem yıkar. Bak, insanı gam yıkar, duvarı nem yıkar anlamı var değil mi? O zaman burada yüklem her iki cümleye de ortak. İnsanı gam yıkar birinci cümle, duvarı nem yıkar ikinci cümle. Bak burada yüklemi ortak. Yüklemi ortak olanlar biraz daha zor görünür. Onlara dikkat edin. Yani en kazığı budur diyebilirim. Çünkü burada birçok kişinin yapacağı hata şu: yıkar yüklem diyecek. Ne yıkar? Gam. Neyi yıkar? İnsanı. İşte direkt böyle ayıracak. Tamam, ayrılıyor ya zaten, sıkıntı yok. Ancak yıkarı sadece bir tane diye alırsanız işte o zaman sıkıntı olur arkadaşlar. Yıkarı hani anlam bakımından her iki tarafı da karşıladığını görmeniz lazım. Zaten sorarken buraya da soruyorsun. Ne yıkar? Gam. Neyi yıkar? İnsanı. Böyle soruyorsun zaten. Kimi yıkar? İnsanı. Hani burada insanı gam yıkar, duvarı nem yıkar. Yıkar ikisine de geçerli olduğu için yükleme ortaktır. Yani sıralı bağımlı bir cümle. Adam yerdeki parayı aldı, sahibine verdi. Aldı yüklem. Kim aldı? Adam. Özne. Neyi aldı? Yerdeki parayı. Belirtili nesne. Neyi sorusu. Verdi yüklem. Kim verdi? Adam. Neyi verdi? Yerdeki parayı. Bak, belirtili nesnesi ortak. Bak, belirtili nesne ortak. Kime verdi? Sahibine. Dolaylı tümleç. Evet, şimdi kim verdi dedik? Adam dedik. Kim aldı dedik? Adam dedik. O zaman öznesi de ortak. Neyi aldı? Yerdeki parayı. Neyi verdi? Yerdeki parayı. O zaman nesnesi de ortak, öznesi de ortak. Yani birden fazla ögede ortaklık da olabiliyor. O zaman yine ögeleri ortak olduğu için sıralı bağımlı bir cümledir. Eve dönünce yemeğini yedi, odasına geçti. Yedi yüklem kim yedi? O. Gizli özne. Neyi yedi? Yemeğini belirtili nesne. Ne zaman yedi? Eve dönünce zarf tümleci. Geçti yüklem. Kim? O. Gizli özne. Ha, bak gizli öznesi ortak. Nereye geçti? Odasına dolaylı tümleç. Yani gizli özne de ortak olabilir. Yine sıralı bağımlı bir cümle. Arkadaşlar şimdi geçtik. Sıralı bağımsız cümle ya da bağımsız sıralı diyebilirsin. Fark etmez o. Yani önce ya da sonra söylemek fark etmez. Kelimenin sırasının bir önemi yok. Şimdi bağımsız sıralı cümlede Adı üzerinde bağımlılık olmayacak. Yani öge ortaklığı olmayacak. Yani bunun tam tersi arkadaşlar şunun. Bağımlı sıralı ne vardı? Ona bağımlı olacaktı. Yani ögesi ortak olacaktı iki cümlenin de. Ama bunda ortaklık yok. Hiçbir ögesi ortak olmayan. Çocuk bir şey sordu. Siz çocuğa yardımcı olmadınız. Sordu yüklem. Kim sordu? Çocuk, özne. Ne sordu? Bir şey. Belirtisiz nesne. Yardımcı olmadınız yüklem. Kim? Siz, özne. Kime yardımcı olmadınız? Çocuğa, dolaylı tümleç. Hiçbir hani ortak cevap aldığımız bir öge oldu mu? Yok. O zaman burada öge ortaklığı yok. Bağımsız, sıralı bir cümle. Sıralı olduğunu nasıl anlıyorum? Çünkü şuraya kadar bir cümle var. Şuradan sonra da yine bir cümle var. İki tane yüklem olduğu için burada sıralı cümle vardır. Evet arkadaşlar, sıralı cümlelerde ortaklık varsa bağımlı oluyor, yoksa bağımsız oluyor. Ben ders çalışıyorum. Çalışıyorum yüklem. Kim? Ben, özne. Ne çalışıyorum? Ders. Belirtisiz nesne. Oturuyorsun yüklem. Kim? Sen, özne. Nasıl oturuyorsun? Boş boş. Zarf tümleci. Bak yine hiçbir öge ortaklığı yok. İki tane cümle var. Sıralı ama bağımsız bir cümledir. Evet, arkaya açalım arkadaşlar. Şimdi sıralı, bağımlı, bağımsızı anladık. Son kısım bağlı cümle. Bağlı cümleyi hani birçok kitapta farklı bir başlık olarak, ana başlık olarak alıyor böyle. Aynı sıralı gibi, birleşik gibi, basit gibi. Ancak bana sorarsanız bağlı cümle sıralı cümlenin bir alt başlığıdır. Ne yazık ki Türkçemizdeki yanlışlıklardan birisi de bu. Elimde bir yetki olsa anında değiştiririm. Ama ne yazık ki işte elimizde yetkimiz yok. Arkadaşlar niye olduğunu söyleyeyim. Çünkü bir cümlenin bağlı olabilmesi için önce sıralı olması gerekir. Yani bunu çocuk bile anlar. Yani deliriyorum böyle hataları görünce. Bu ne zaman kafalar dank edecek, düzeltecekler bilmiyorum. Yani ülkemizdeki milli eğitimin durumu gerçekten içler acısı. En az iki cümlenin yani yüklemin bağlaçla birbirine bağlandığı cümlelerdir. Hem dersi dinlemiyorsun hem de soru soruyorsun. Şimdi dersi dinlemiyorsun bir cümle. Bak birinci cümle diye yazdım. Soru soruyorsun bir cümle. İkinci cümledir. Bak iki cümleyi yazmışız. Altlarını çizmişim. Hem hem bağlacı var burada. Hem hem de bağlacı. O zaman burada bağlaçlar ne yapmış? İki cümleyi bağlamış değil mi? O zaman bu nedir? İki cümle olduğu için sıralı bir cümledir. Ve bağlandığı için de bağlaç da birbirine sıralı, bağlı bir cümledir, değil mi? Sıralı, bağlı bir cümledir. Peki öge ortaklığı var mı ona bakalım. Ders dinlemiyorsun kim sen? Soru soruyorsun kim sen? O zaman öge ortaklığı da var. Sıralı, bağlı, bağımlı bir cümledir diyebilirim. Bak yapısına göre böyle üç şekilde ele alabilirsiniz. En az iki cümle olduğu için sıralı dedik. Bağlaçla bağlandığı için bu cümleler bağlı dedik. Öge ortaklığı olduğu için de bağımlı dedik. Sıralı, bağlı, bağımlı bir cümle.
Geçiyoruz. Yaşlı kadın yanıma geldi ve benden yardım istedi. Geldi yüklem kim geldi? Yaşlı kadın. Özne. Nereye geldi? Yanıma. Dolaylı tümleç. Arkadaşlar. Geldi yüklem demiştik. Yardım istedi yüklem. Evet. İstedi yüklem. Kim istedi? Yaşlı kadın özne. Bak öznesi ortak. Öznesi ortak. Ne istedi? Yardım. Belirtisiz nesne. Kimden istedi? Benden. Dolaylı tümleç. Şimdi burada öznesi ortak olduğu için ben buna sıralı, bağımlı bir cümle diyebilirim. Aynı zamanda bağlaçla bağlandığı için iki cümlede birbirine bağlı cümledir diyebilirim. Zaten bağlı diyor adı üstünde. Bağla. Hani neyle bağlı olur birbirine? Biz hani bağlayan şeyimiz neydi bizim? Bağlaçtı değil mi? Adı üzerinde. Kelimeleri, cümleleri bağlıyordu birbirine bağlaç. O zaman burada bağlaçlar cümleleri bağladığı zaman yapısına göre ne oluyormuş? Sıralı, bağlı cümle oluyor. Öge ortaklığı varsa bağımlı ya da bağımsız gibi isimler de alabilir. <clears throat> Ögeleri ortak olmasaydı ne olurdu? Sıralı, bağımsız, bağlı bir cümle diyebilirdik. Bak bu not da çok önemli. Buraya not düştüm. İçinde sadece bağlaç var diye bağlı cümle denmez. Bak bu çok önemli. İçinde sadece bağlaç var diye bağlı cümle denmez. Aynı zamanda bağlacın her iki tarafında da cümle olmalıdır. Yani bak şurada bağlacın her iki tarafında da cümle var. Her iki tarafında da cümle var. Değil mi? Yani cümleleri birbirine bağlamalıdır. Mesela kardeşim ve arkadaşı dün gece konsere gitti. Şimdi V bağlacını gördüm. Direkt atlamayacağız bakın. Direkt hocam sıralı bağlı cümle demeyeceksin. Çünkü bakıyorum burada V bağlacının bu tarafında cümle var mı? Yok. Bu ne? Kelime bu. Kelime. Cümle değil. Bu tarafında cümle var mı? Bu tarafında cümle var. Ancak burası kelime arkadaşlar. O zaman bu sıralı bir cümle değil ki bu. Bu sadece bir tane yüklem var. Tek yüklem var. Sıralı bir cümle değil. O yüzden bağlı da olamaz. Yukarıdaki örnek bağlı cümle değildir arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani dikkat edeceğiz. Bağlı diyebilmemiz için önce bağlacın her iki tarafında da cümle olması lazım. Yani sıralı olması lazım önce. İşte demek istediğim buydu. Bağlı cümle aslında sıralı cümlenin bir alt başlığı olması lazım. Ancak bizim müthiş ötesi milli eğitimimiz ve müthiş ötesi yetkililerimiz daha bunun farkına varabilmişler değil. Buradan anlayabilirsiniz zaten milli eğitim sistemine ne kadar çok önem verdiğimiz ülke olarak. Bunun içerisinde, böyle bir sistem içerisinde öğretmenlik yapmak bana ne kadar eziyet veriyor, ne kadar sinir bozucu bir hal alıyor benim için. Yani anlatamam yani. Konuşacak çok şey var ancak çok da konuşasım yok. Evet. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Yapamadığınız, kafanıza takılan yerler olursa videolarda her zaman arayıp sorabilirsiniz. Çözdüğünüz soruları da bana sormayı ihmal etmeyin. Hepinize başarılar.